Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için niyet ettim. Fal kapattım. Sizler de dileğinizi tutup falınızı dinleyebilirsiniz. Ama öncelikle sizden ricam kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimlerimi açmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkür ediyorum ve falınıza geçiyorum. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Geçiyorum bugünkü falımıza. Bakalım bugünkü falımızda neler çıkmış. Şöyle bakıyorum. Büyük bir para gözüküyor size ama biraz zamanı var bunun. Epey bir zamanı var sanki. Ama e, geldiği zaman da o kadar rahatlayacaksınız ki gördüğünüz gibi kocaman e, ve bayağı bir büyük para. Bu paranın üstünde gözler var. E, sanki almak isteyen kurt gibi bir kişi görüyorum. Esmer biri bu kimse. Ama başarılı olamayacak, alamayacak. Çünkü bu para direktmen size geliyor. Hatta ve hatta iki kişiye e, gözüküyor. Üçüncü kişi de var, dördüncü kişi de var ama e, büyük miktarı iki kişiye bölünecek ve çok çok da iyi olacak. Çünkü geldiği zaman sizi aydınlatacak, rahatlatacak, ferahlatacak. Çünkü yapmak istediğiniz şeyler var. E, bunlar için vesile olacak bir şekilde. Yalnız çok sıkılmışsınız. Üstünüzde kötü enerjiler var. E, başınız ağrıyor ve e, o kadar sıkıntılar içerisindesiniz ki düşünüyorsunuz, düşünüyorsunuz, bir hal çare bulamıyorsunuz. Ama e, kesinlikle çok kendinizi e, üstüne vermeyin sıkıntılarınızın. Çünkü yavaş yavaş bir kişinin desteğiyle aslan çıkmış çünkü güç verecek size. Onun desteğiyle bu sıkıntılardan kurtulacaksınız ve çok çok da güzel ferah çıkacaksınız gözüküyor. Özellikle sıkıntıları ayak altı yapıp e, zirveye gözüküyorsunuz ve rahata geçtikten sonra derin bir nefes alacaksınız ve çok da güzel mutlu zamanlar geçireceksiniz gözüküyor sevdiğiniz insanla birlikte. Ailecek e, güzel bir yere mi gidiyorsunuz? Değişik bir yer gözüküyor çünkü hane dışında. Hatta şehir dışı da olabilir, yurt dışı da olabilir ama şunu söyleyeyim. O kadar güzel bir ortam olacak ki sizin için ferahlatıcı ve e, temiz temiz olayları peş peşe yaşayacaksınız sanki. E, değişik ortam, değişik e, güzel zaman geçirme gözüküyor. Onun dışında sizin yükselmeniz de gözüküyor. Çünkü şapkayı almışsınız kafanıza. Kocaman şapka gözüküyor. Bu şapka da Sizin yükselişinizdir e, ve e, güzel, temiz zamana adım atmanızdır. Özellikle şöyle bakınca biri sizin için çok güzel dua etmiş. Onun dualarıyla çok güzel yerlere geleceksiniz. Ve çok çok da rahatlatacaksınız gözüküyor. Çünkü e, öyle güzel olacaksınız ki e, ferahlayıp ve aydınlığa kavuşacaksınız. Özellikle aşk hayatınızda ilişki açısından e, verimli bir döneme geçiyorsunuz ve e, sizi mutlu edecek partneriniz, eşiniz vesaire e, mutlu edecek güzel aydınlıklı haberler var onunla ilgili. Yani e, eşiniz size mutlu bir haber verecek. İkiniz birlikte çok mutlu olacaksınız. Biraz düşünceli gözüküyorsunuz. Baş ağrısını görüyorum ama şöyle söyleyeyim. O da geçecek. Kötü enerjiler alabiliyorsunuz. Duygusalsınız, hassassınız, yıldızınız da o kadar düşük ki hemen kötü enerjileri alıyorsunuz ve etkileniyorsunuz bundan ama bunlar zaten kısa süreli, geçici. O yüzden çok fazla durmuyorum üstünde. Pişmanlık yaşayan bir kişi var. Ee, o kadar çok pişman ki sanki hata yapmış, e, pişmanlıkları var. Gelip kendini bir şekilde affettirmek isteyecek. Ve e, cesaretini toplarsa gelecek. Ama gelecek bu insan. Bir şekilde davranışlarıyla, yaptığı şeylerle kendini affettirmeye çalışan bir kişi görüyorum. Onun dışında bir tane de melek gibi kanatlanmış, gördüğünüz gibi bakın. Kanatlanmış melek resmen onun e, manevi yönden size desteği, duaları ve e, çok da güzel iyi niyetleri var bu kişinin. Bu kişi kumral biri, bunu da söyleyeyim. Size çok güzel destek verecek. O şekilde çıkmış. Büyük e, Yunus balığınız haneye girmek üzere. üç vade sonra girecek. Haneye hem nasipler gelecek hem de büyük bir para gelecek. Yalnız büyük paranın e, bayağı bir zamanı var. <clears throat> Pardon. Bayağı bir zamanı var. Ama geldiği zaman da e, yapmak istediğiniz her şeyleri yapmaya fırsat kollayacaksınız. Fırsat e, bulacaksınız ve değerlendireceksiniz bu parayı. İsminin içerisinde T harfi kim varsa bu size güzel bir dilek, güzel bir haber. E, kendisiyle ilgili olacak ama size de faydası olacak. Çok güzel bir şeysi olmuş, dallanmış, budaklanmış. Sanki haniden beri istediği bir şey olacak. Siz de onun adına mutlu olacaksınız gözüküyor. Çünkü böyle bu kişi e, rahat bir şekilde oturup derin nefes alacak. Sizin de dikkat edin, e, bel bölgeniz mi desem, evet bedeninizde biraz sıkıntılar gözüküyor. Sağlık konusunda biraz böyle ağrılar mı var? Sıkıntı var.
Ama çok önemli, çok böyle hani e, korkacak bir şey yok. Ufak bir rahatsızlık geçirebilirsiniz ya da geçiriyorsunuzdur. Ama atlatacaksınız gözüküyor. Esmer ufak tefek biri. Erkek bu. Buna dikkat edin. Çok kurnaz, yalan söylüyor. Onun yalanını yakalayacaksınız zaten. E, hem toplu hem e, kısa boylu bir erkek görünüyor. Bazı konularda yalanları var. Bir şekilde onun yalanlarını yakalayacaksınız gözüküyor. Kocaman bir at çıkmış. Bir de kurduğunuz var. Dikkat edin. Bu aralar e, güzel münasipleriniz olacak ama bu işle ilgili olsa gerek. Çünkü hane dışında çıkmış. Bu kurt bekliyor. Sanki avını mı bekliyor? Fırsat mı bekliyor? E, sanki böyle bir fırsatınızı, bir e, zayıf noktanızı bulduğu zaman devreye geçecek gibi duruyor. O yüzden dikkat edin. Bu ne zaman olmaya çalışacak? Bu iki vade sonra. iki çıkmış çünkü. Ha size zarar verecek mi? Çok fazla başarılı olmayacak gibi duruyor. O yüzden çok fazla kafanıza takmayın. Çünkü e, bayağı bir kurt kafasını eğmiş. Av bekliyor resmen. Geçiyorum şimdi e, fincanın alt tabağına. Bu da bizim için çok önemli. Gördüğünüz gibi akıp akıp e, gidiyor sıkıntılar ama daha biz bir taraftan sıkıntıları atıyorsunuz, bir taraftan da geliyor. Sanki yeni yeni ekleniyor üstüne ama sizin e, çok sıkın, çok da üzgün olduğunuzu görüyorum. O üzgünlüğünüz, sıkıldığınız konular neyse, her neyse bunları çözmek için fırsatlar yakalayacaksınız. Çok da güzel değerlendireceksiniz bu fırsatları. Kalben üzgünsünüz, ruhen üzgünsünüz ama bu üzgünlüğünüz geçici, kalıcı değil. Gördüğünüz gibi sanki birine kırgınsınız, üzgünsünüz ama o kırgın olduğunuz kişi de pişman. Gelmek istiyor, tepenizde kalmış, gelmek istiyor, kafasını önüne eğmiş. Pişmanlıkları var, üzüntüsü var, sıkıntıları var ama gelecek. Gelecek, kendini bir şekilde affettirecek. Fincanın alt tabağında da çıkmış çünkü. Üç kişi e, aynı konuda mı sıkılıyorsunuz? Aynı şeyler için mi sıkılıyorsunuz? Ama üç kişi üzgün görünüyor ama bu duygusallığınız da geçici, kalıcı değil. O yüzden çok fazla durmayın üstünde. Bir de dışarıda bir gözyaşılı bir olay var. Gözyaşlar akıyor. Dışarıda kalmış ama dışarıyla ilgili, hanenin içerisiyle ilgili değil. Böyle gözüküyor. Bunu da atlatacaksınız gözüküyor. Kocaman bir leylek çıkmış, haberdir. E, bu büyük ihtimal çocuk haberi. Ya biri doğum yapmıştır ya hamiledir, bunun haberi. Çünkü leylek bunu temsil ediyor. Ve çocuk da kız çocuğu gibi gözüküyor. Ee, onun dışında üç tane yılan birbirlerine giriyorlar. Bunun haberini alacaksınız, umursamayacaksınız. Çünkü siz az çok onların yılan olduğunu düşünüyorsunuz zaten. Haberi aldığınız zaman e, anlayacaksınız. O şekilde gözüküyor.
Bugünkü fal serimin sonuna geldim arkadaşlar. Fal yorumlarımı beğendiyseniz kanalıma abone olup gönderilerimi beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Buradan size pozitif taş enerjilerimi gönderiyorum. Mutlu, huzurlu, sağlıklı ve bol paralı olun diye. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.